Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size güzel bir iğne oyası modeliyle geldim. Modelim lavanta çiçeği arkadaşlar. Modelim için iplerim sarım var altı yüz, yeşilim var üç yüz, dokuz yüz otuz altı, açık eflatunum var, koyu eflatunum var altı yüz yirmi iki iplerim arkadaşlar. Arkadaşlar hmm, yazmam desenli mavi. Ben zürafamı yapmıştım. Modelime başlayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Videolarımı beğenip yorumlarınızı yaparsanız memnun olurum arkadaşlar. Ben modelime başlıyorum. Birkaç tane zürafa yapıyorum. Kuyumcu kafesi yapıyorum arasına. Şöyle arkadaşlar. Modelim için iki tanesi yeterli arkadaşlar. Birkaç tane zürafa yapıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Tekrar geri geliyorum. bir, iki, üç tane zürafa yapıyorum. Tekrar zürafama batıyorum. Birini bırakıyorum, bir ilerikine bak batıyorum. Modelim için köprü yapıyorum arkadaşlar buraya. Evet, böyle olacak. Şimdi yaprak yapacağım. İki pırpır yapıyorum yaprak için. Küçük küçük. Bir, iki. Geri dönüyorum. Tekrar buraya kiprik yapıyorum.
Önündeki kipriğe batıyorum. Tekrar aynı yere batıyorum. Tekrar geri geliyorum. Evet arkadaşlar, yaprağım bu şekilde olacak. yedi tane kiprik olacak bu şekilde. Aynı yere tekrar batıyorum. Bir geriye geliyorum. Tekrar kiprik yapıyorum. Tekrar yapıyorum. Geriye geliyorum. iki, dört tane kiprik olmuş. Beşinci, bir, iki, tekrar iki, dört, beş, altı, tekrar kiprik yapıyorum.
Evet arkadaşlar, yaprak böyle olacak yaprağım. <clears throat> Tekrar kipriğe batıyorum. İpimi kesiyorum. Evet arkadaşlar, yaprağı böyle olacak. Şimdi arasına tekrar ipimi bağlıyorum. Küçük zürafa yapıyorum. Şu kadar. Tekrar zürafa yapıyorum. Yukarıya. <clears throat> Tekrar zürafa yapıyorum. Tekrar zürafa yapıyorum. iki, dört, yedi tane yapacağım arkadaşlar. Tekrar zürafa. iki, dört, altı, yedi, iki, dört, iki, dört, altı bir daha yapıyorum. Aşağı doğru iniyorum. Şu kadar. Tekrar bir aşağıya iniyorum. Tekrar. Tekrar iniyorum.
Aşağıya. Evet arkadaşlar. Böyle olacak. Tekrar bir daha yapacağım ben. Geri geliyorum arkadaşlar. Ben yaptım, öbürünü geri geldim. Öbür yaprağı yapmak için ters tarafını çeviriyorum. Tekrar zürafa yapıyorum. Küçük iki tane zürafa yapıyorum arkadaşlar. Tekrar yapıyorum. Geri geliyorum. Pırpır yapıyorum. Öbür pırpıra batıyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. Evet arkadaşlar, bu tarafı da böyle olacak. Aynı bunun gibi. Tekrar geri geliyorum. Ben yapıp geri geliyorum. Arkadaşlar ben modelimin tabanını yaptım. Şimdi çiçeğine başlayacağım. Çiçeği için ipimi bağlıyorum. bir iki bir iki üçüncüye bağlıyorum. Çiçeği ipimi pırpır yapıyorum. Bağladığım yere şu boyutta. Tekrar bir önündekine batıyorum. Önündeki yuvaya. Tekrar pırpır yapıyorum. Bir önündekine batıyorum. Tekrar pırpır yapıyorum. Şu kadar. Tekrar önündekine batıyorum.
Tekrar pırpır yapıyorum. iki dört tane pırpır oldu. Tam tepesine batıyorum. Tepesinde pırpırla beraber beş tane oluyor. Şu kadar. Tekrar aşağıya iniyorum. Aynı yere batıyorum. Pırpır yapıyorum. Şu kadar. Tekrar aşağıya iniyorum. Tekrar pırpır yapıyorum. Bir aşağıya iniyorum. Tekrar pırpır yapıyorum. üç tekrar iniyorum. Tekrar pırpır yapıyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi iki dört iki dört bu tarafta, dört bu tarafta, bir tane de tepede yedi tane pırpır oluyor arkadaşlar. İpimi kesiyorum. Tabanı böyle olacak arkadaşlar. Tekrar bir daha. Evet arkadaşlar, ben tabanını yaptım. Koyu eflatunumu bağlıyorum. İki pırpırın arasına. Şuraya arkadaşlar. İki pırpırın arasına bağladım. Tekrar aynı yere batıyorum, pırpır yapıyorum.
Evet arkadaşlar, pırpırım böyle. İpimi kesiyorum. Tekrar öbür pırpırıma batıyorum ve arkadan götürüyorum ipi. Şöyle. Tekrar aynı yere pırpır yapıyorum. Şöyle arkadaşlar, tekrar bir önündeki pırpıra geçiyorum. İpimi arkadan alıyorum. Tekrar batıyorum. Tekrar buraya geçiyorum. İpimi arkadan alıyorum. Aynı yere pırpır yapıyorum. Şu kadar. Tekrar bu tarafa geçiyorum. İpimi arkadan alıyorum. Aynı yere batıp pırpır yapıyorum. Tekrar arkadan alıyorum ipimi. Aynı yere batıyorum. Tekrar pırpır yapıyorum. Şu kadar. Bir önündekine geçiyorum. Tekrar pırpır yapıyorum. Tekrar bir önündekine geçiyorum. İpimi arkadan alıyorum.
Tekrar pırpır yapıyorum ve ipimi kesiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar lavanta çiçeklerim böyle olacak. Böyle. Ben öbürünü de yapıp. Evet arkadaşlar, ben e, modelimi tamamladım. Tek bir aşaması kaldı. Sarı ipimi yapacağım arkadaşlar. Ortadaki zürafama ipimi bağlıyorum. Şuraya arkadaşlar. Dört tane pırpır yapıyorum buraya. Bir, iki, üç ve dört. Evet arkadaşlar, böyle ipimi kesiyorum. Ve modelim böyle arkadaşlar. Ben öbürünü yap. Arkadaşlar ben modelimi tamamladım. Modelim böyle oldu arkadaşlar. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. Yazmama da uydu modelim. <clears throat> Böyle arkadaşlar. Arkası böyle. Ön tarafı böyle arkadaşlar. Arkadaşlar ben videomu tamamlıyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bir dahaki videomda buluş görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.